Dostlarım rap çalıyor. Boss League. Kezzo'ya selamlar kardeşim beni izliyorsa. İnşallah geldiğimde yazın görüşmek üzere. Şimdi dostlarım rap'i kıstım. Rock'ın sesini açıyoruz. Yani Mor ve Ötesi'nin konserine gidiyorum Miami'deki. Savaş Cebeci Style size bir arabanın içinden video çekeyim dedim. Bu videomuzun dostlarım konusu, klimayı da kapatayım ki size ses çıkmasın. Maalesef ama maalesef sadece bir koltuk soğutmayı da kapat, arkadan ensemde boza pişiriyor. Bir tane cümle. Lan cümle bile değil. Yemin ediyorum size cümle bile değil dostlar. Bir tane cümle yüzünden 10.000 dolar bana para girdi. Miami polis bu arada. Ne haber? Leave me alone brother. Şaka şaka. Vardı ya San Andreas'ta. San Andreas diyorum, GTA Vice City'de. L-E-A-V-M alone. Lan o zamanlar biraz kassaydık şu dili nasıl öğrenebiliriz diye belki de şimdiye leave me alone derdik. L-E-A-V-M alone nedir? Neyse. Dostlar bir cümle 10.000 dolar. Nasıl oldu anlatıyorum. Şimdi bunu şöyle düşünün dostlarım. Beni bir kobay faresi gibi düşünün. Tamam mı? Beni kobay faresini fareler üzerinde bazı deneyler yapıyorlar. İşte kola veriyorlar, Sprite veriyorlar, ne bileyim meyve suyu veriyorlar. Etkilerini falan görüyor. Sonra farelerin üzerine denendi falan tarzı. Beni kobay faresi gibi düşünün. Ünlü düşünür Bob Marley der ki bir gün yaşlı kobay faresi o laboratuvarı yakar. O laboratuvar da Amerika. Yakacağım. Bir gün var ya böyle İmparator Nero'nun Roma'yı yaktığı gibi bu sistemin içinden geçeceğim. Neden? Dostlarım ben dediğim gibi bir fareyim. Burada test ettiğim, tecrübe ettiğim şeyleri sizlere anlatıyorum ki siz aynı yollardan geçerken aynı hataları yapmayın diye. Bir cümle 10.000 dolara mal olabiliyor. Evet aslında bir hata, bir hatanın sonrasında kurulan bir cümle. Yani iki şey var burada. Nasıl oldu önce onu anlatayım. Dostlarım şimdi Türkiye'de ceza sistemi nasıl bilmiyorum diyeceğim. Şimdi bir tane sikko çıkacak diyecek ki lan sen sanki Amerika'ya İngiltere üzerinden geçtin. Burada doğup büyümedin mi? Kardeşim ben Türkiye'de hiç ama hiç hız cezasına itiraz etmedim. İtiraz edeni de duymadım. Çünkü neden? Hızlı gidiyorsundur, radar vardır. Radar orada fotoğrafını çekmiştir. Yapabileceğin hiçbir şey yok diye düşünülüyor. Ben ve benim çevremde tekrar söylüyorum. İtiraz eden belki vardır aranızda. Ben bir şey diyemem ama benim bildiğim itiraz edilmiyor veya edilse de bir netice alınıyor mu? Bilen varsa yorumlara yazsın. Yoksa Türkiye'ye geldiğimizde 400-500 lira radar cezası yiyoruz. Onlara gidelim itiraz edelim. Boşu boşuna ödemeyelim. Şimdi arkadaşlar Amerika'da durum farklı. Amerika'da hız cezası, kırmızı ışık cezası, ondan sonra şerit cezası, ne cezası yerseniz yiyin sizin kutsal bir kendinizi savunma hakkınız var. Siz gidip ya kardeş hayırdır diyebiliyorsunuz. Ben hatalı değilim. Şunu yaptım, bunu yaptım, şöyle oldu, böyle oldu. Kendinizi savunabiliyorsunuz. Bu arada Ocean Drive'a geldik. Ocean Drive'ı görüyorsunuz. Şu an Ocean Drive'a buradan giremediğim için etrafından dolaşıp gireceğim. Sizi Collins Avenue'yu göstereceğim. Collins Avenue Ocean Drive'a en yakın, en işlek, Miami Beach'in en işlek caddelerinden biridir. Şey de burada. O giyim mağazası da burada. Hani gidiyorsunuz giyiniyorsunuz ya GTA Vice City'de. Şimdi dostlarım niye böyle bir hak vermişler? Belki polis hata yaptı kardeşim. Belki polisin radarı bozuk. Anladın mı? Belki benim haklı bir yanım var. Mesela bir arkadaşım başına şöyle bir şey gelmişti. Orada diyormuş ki burada şu an mesela kırmızı ışık yanıyor. Ben kırmızı ışıkta sağa dönüyorum. Niye? Burada çünkü kırmızıda durduktan sonra 3 saniye sonra sağa dönebiliyorsunuz. Orada adam dönmüş, kar yağıyormuş. No turn on red yazısını görmemiş. Polis de bunu çevirmiş. Demiş ki orası no turn on red. Al sana. Kırmızı ışıkta geçtin diye buna basmış cezayı. Adam da öyle mi öyle. Polise Hatta demiş polise güle güle demiş. Arabayı park etmiş gitmiş, o no turn on red'in fotoğrafını çekmiş. Karla kaplı orası. Şimdi kimisi yorumlara gelip şey diyecek. Ey ben öyle bir ceza yersem o zaman orayı karla kaplarım. Kar yoksa bokla kaplarım. Bok yoksa çamurla kaplarım. Fotoğraf çekerim falan. Tabii bizim milleti biliyorsunuz arkadaşlar. Kendini çok zeki zannediyor. Neyse. O yüzden sürünüyoruz ya. Tekrar geliyorum mevzuya. Gidiyor mahkemeye. Diyor ki kardeş hayırdır ya, burası kar yağıyordu. Kırmızıydı, bak fotoğraf çektim ben. İstiyorsanız bakın mobeselerden şuradan buradan. Polisin kamerası oradan da bakın. Benim hatam yok. Ben böyle gözük okunmuyor diyor. Adamlar bunun cezasını düşürüyor. Böyle durumlarda muhteşem. Onun dışında hangi durumlarda muhteşem? Diyelim ki hakikaten hatalısınız. Örnek veriyorum. Ben 50 tane hız cezası yedim. Habire hız cezası yiyorum. Hız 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 gidiyorum. Özür dilerim. İşte hastaydım. Bir daha yapmayacağım. Şöyle bir de farklı judge'lara geldiğinde, farklı kişilere geldiğinde böyle düşürüyorlar. Birkaç defa düşürdüler. Şimdi 50 biraz abartı oldu, eyvallah. Birkaç defa düşürdüler hız cezamı. Yalan yok. Düşürmelerin sebebi de şu dostlarım. Beni sürekli düşürdükleri için de ne diyor? War crimes. I am a victim. Obama Biden war crimes. Enteresan. İnşallah şuradan görmüşsünüzdür dostlar onu da. Neyse, bu iki kamerayı nasıl birleştireceğiz onu da bilmiyorum. Artık editör kardeşim sana kolay gelsin. Şimdi dostlar şöyle bir durum var. Benim hani Türkiye'de mahkemeler şey var ya, iyi hali bozmadığı için cezasını düşürüyorlar falan. Benim buradaki history'mde, yani ben 2019'da ehliyetimi aldım Amerika'da ilk defa. 19, 20, 21, 22. 4. Yıl, 4. yıla girdik. 4 yıldır benim, 3 yıldır diyelim, hiçbir cezam yoktu. Hiçbir cezam olmadığı için anlıyor kardeşim, senin driving history, yani sürüş geçmişi temiz olduğu için ben sana ceza yazmıyorum. Akıllı ol, bunu bozma. Seni bir daha görürsem affetmem diyor. Eyvallah. Bunu diyen kim bu arada? Hakim. Ben hakimden bunu nasıl duyabildim? İtiraz hakkımı kullandım. Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum. İtiraz ya da itiraz etme bir şey elde edebiliyor musun onu da bilmiyorum. İtirazımızı ettik. 10 numara bir şekilde hakim beni affetti. Bir affetti, iki affetti falan. Ya bir gün mahkemeye gittim. Mahkeme o kadar dolu ki. Bu arada sizi affetse dahi siz 30 dolar 40 dolar yine bir mahkeme parası ödüyorsunuz. Ticket'ın parasını ödemeseniz de. Ya 30-40 değil, 1000 dolar ödeyeyim kardeşim. 1000 dolar ödeyeyim mahkeme masrafını, yeter ki beni affet yani. Öyle bir durum var burada. Önemini birazdan anlayacaksınız. O bir hız cezası yedim. Onu hiç unutmuyorum. 65 arkadaşlar. Massachusetts'te 65'i geçemezsiniz. 65 ile gidilen yerde ben 105 ile yakalandım. Yani 105 kaç yapıyor? 5 yani 170 falan herhalde. 170 kilometre yani. 100 mil 170 kilometre hızla gidiyordum. Yakalandım. O zaman da BMW vardı. Şöyle tık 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 makas atıyordum. Tamam mı, salak gibi? Yapmayın. Kesinlikle yapmayın böyle şeyler. Yakalandık. Polis sivilmiş. Ben bilmiyordum. Benle kapışıyor zannediyorum. Arkamda. Ha ben makas atıyorum, o atıyor. Ben lan dedim ne oluyor bu? Benle mi kapışıyor falan. Şöyle şöyle yaptım lan dedim ibne seni gel bakayım şöyle falan. Adam ışığı bir açtı. Diye bak, görüyor musun? Statünün, sosyal konumun, anladın mı? Gücü. Işığı açtığı anda ben ayağımı direkt gazdan çektim, frene basıyorum. Yarrağıydık. Çek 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 çek. Memur bey. Buyurun memur bey. Hızlı mı gidiyordum? Özür dilerim memur bey. Aşırı derecede midem ağrıyor da eve bir an önce gitmek istedim memur bey. Ondan biraz hızlanmış. Özür dilerim. Yani direkt adamı şey yapmaya başladım. Bir kere de aynısı havalimanında oldu. Adam siyah sivilmiş, tamam mı? Ben de adamın Şeyini üstü ışıkları olduğunu görmüyorum. Siyah üstü de sivil adamın ama arabasının ışıkları varmış. Polismiş adam. Lan böyle bir yerde kaldık. Arası boşluk, tamam mı? Ben girmeye çalışıyorum, o girmeye çalışıyor. Ben burnu uzatıyorum, o uzatıyor. Ben uzatıyorum, o uzatıyor. Ondan sonra ben tam bundan alacaktım yolu. Hani dedim şimdi seni siktim dedim. Tam gaza basacaktım. Adam şöyle bana baktı. Tuşa bastı, ışıkları bir yaktı. You wanna go dedi. No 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 thank you dedim. This is what I thought dedi. Dedim senin ben amına çakayım. Sırıttı gitti yavşak. Dedim senin neyse. Dostlar buradan 14'ten gireyim dedim ama buradan giremiyormuşuz. Kapatmışlar orayı. Niyeyse şuradaki GTA Vice City'deki şeyi görevini yaptığımız yere girelim. İlk görev var ya, ilk mi ikinci mi ne, bir tane kasabı bıçaklıyorsun da telefon alıyorsun eline. O kasabı bıçakladığımız sokak burası. Neyse havalimanında da böyle bir şey başıma geldi. Burada hız cezasını yedik. Mahkemeye gittik. Mahkemede judge önceden demiş ki benim excuse dinleyecek vaktim yok. Yani bahanelerinizi kendinize bırakın. Bana sadece suçlu musunuz? Suçlu musunuz? Suçlu değil misiniz diye söyleyin. Suçluysanız hem mahkeme parasını hem ticket parasını ödeyin gidin. Ama eğer ki suçlu olmadığınıza inanıyorsanız da aha burası serbest, buradan girelim. Şu an çok yoğunum, dinleyemem, bir ay sonra bir daha geleceksiniz diye böyle bir şey, tamam mı? Bu tarz yapmış. Neyse burası ne sıfırmış bak, buradan başka bir yerden giremiyoruz. Gözüküyor mu şu anda? Yani en, en, en dibinden giriyorum Ocean Drive'a. Şunlar var ya, gözüküyor mu bilmiyorum şundan. Onlar var ya, yemin ediyorum bir can yakıyor. Teker dokunduğu anda tak tak çekiyorsun böyle. Bisikletlerin yoluna girmeyelim diye oraları sert yapmışlar. Güzel mantık. Neyse dostlar, nerede kalmıştık? Hakim excuse duymak istemiyorum. Ben de burayı kaçırdım, tamam mı? Telefonla oynuyordum her zamanki gibi. Kaçırdım. Sıra bana geldi. Şimdi şey diyenler olabilir. Abi ne alaka ya? Ben zaten itiraz edip mahkemeye gitmişim. Hakim bana niye soruyor suçlu musun değil misin? Suçlu değilim ki mahkemedeyim kardeşim. Bunu savunmaya geldim diyenler olabilir. Hayır dostlar. Bazen öyle suçlar oluyor ki öyle polise denk geliyorsun ki polis mesela seni görüyor telefonla oynarken. Sana hiç para yazmıyor. Seni mahkemeye gönderiyorum diyor. Git uğraş diyor. Ya diyorsun ki bazen ya yaz kardeşim 30-40 dolar ödeyeyim gideyim diyorsun. Yok abicim mahkemeye gönderiyorum. Git diyor, mahkemede uğraş diyor. Mahkemede de telefon cezasını sildirmenin yolu, unutmayın. En azından bizim orada şey almak. Bir tane Bluetooth cihazı almak. Şunlardan. Şu var ya mesela şu. Bunu alıyorsunuz dostlarım cezadan sonra. Diyorsunuz ki şeye, neyse sonra bağlarım bunu. Hakime diyorsunuz ki özür dilerim ben işte Bluetooth'um yoktu, o yüzden telefon çaldı, açtım açtım ama Bluetooth cihazı aldım, artık arabanın içinde konuşabiliyorum diyorsunuz. Böylelikle sizi cezanızı siliyor. Benim silindi yani. Birebir tecrübemi anlatıyorum. Manyakları görüyorsun arkadaşlar, işte burası Ocean Drive. Neyse hakim bana geldi. Are you guilty or not guilty dedi. Bir de arkadaşlar ya bildiğin tiyatral Amerikan sahnesi ya. Böyle geliyor, hakim geliyor, herkes ayağa kalkıyor, herkes gidiyor. Your honor, your honor falan diyor. Yani dedim ulan biz ne yapacağız? Kalktım, biraz da heyecanlıyım böyle. Are you guilty or not guilty dedi. Ben de salaklığıma denk geldi. Şunu diyecektim aslında. Guilty yani suçluyum ama özür dilerim bir daha yapmayacağım. Çünkü suçlu değilim desem elime, yani suçlu değilim diyebileceğim bir durum yok. Ben normal şartlarda şunu yapıp kurtulacaktım. Kardeşim suçluyum ama özür dilerim. Driving history'm de temiz. Kirletmeyelim. Vallahi bir daha yapmayacağım. Yemin ederim bir daha yapmayacağım diye ağlayacaktım. Zaten belki görüyorsunuzdur. Hakimler falan filan şov yapıyorlar ya. Orada ağlayanlara falan affediyorlar genelde. Bir kere de gittim bir mahkemeye. Ne kadar mahkemeye gittiysem kadın çocuğuyla gelmiş. Böyle çocuğu elinde böyle ceza yemiş böyle evet evet ceza yedim falan Ediyor. Adam dedi ki çocuğunun gözün yaşına bakmam, seni hapse atarım, akıllı ol. Yemin ediyorum bak, kadın artık kaçın cezasıysa guilty deyip, yani suçluyum ama özür dilerim deyip adama tamam lan bir daha seni görmeyeyim, siliyorum bu sefer de, siliyorum bu seferlik çünkü history'in temiz gözüküyor deyip kurtulmayı planlıyor. Abi not guilty dedi adam, tak tak git dedi, hem ticket hem şey öde. Ya tamam yok yok dedi, yok ben en başta söyledim, excuse dinlemiyorum, daha itiraz bile edemedim. Ne oldu? Bu sefer benim hız cezam onaylanmış oldu dostlarım. Benim 107'yim yani 65'lik yerde 100 ile gittiğim hız cezam onaylandığı için 276 dolar ödüyorken 420 dolara çıktı benim aylık sigortam. Bakın aylık dostlarım. Ve Rhode Island'da 3 yılda siliniyor bu ticket. 3 yıl boyunca o hız cezası benim driving history'mde kalacak. Bu ne demek? 3 yıl boyunca ben zamlı tarifeden ödeyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki ya abi ne alaka, hız cezası yiyorsun sigortan artıyor. Kaza yapmadın ki. İşte Amerika'da kural. Amerika'da caydırıcı kurallar olduğu için hızlı mı gitmek istiyorsun? Götün yiyorsa hız yap. Bugün sigortan 200, yarın 400. Bir daha mı hız yapmak istiyorsun? Götün yiyorsa hız yap. Sigortan 600. Kırmızı işte ben geçerim mi diyorsun? Bir daha yap bakalım. Sigortan 1000. Ev kirasına doğru çıkıyor. 600, 700, 1000 dolar ödeyenler var. Neyse benim şimdi sigortam arttı dostlar. Ve bu artışı, aradaki artışı 3 yılla çarptığımız zaman 5000 dolar yapıyor. Diyeceksiniz ki 10.000 dolar nerede? Ben rahat durur muyum? Bir de Lexus'ta hız cezası yedim. Bu sefer 45'lik yerde 65 ile giderken yedim. Bunu da itiraz ettim. Bu sefer gittim. I'm not guilty brother. No, I'm not guilty falan. Direkt ezberlemiştim zaten. Not guilty. Bak siz artık öğrendiniz. Sakın ben guilty'yim guilty'yim demeyin. Sonuna kadar inkar. Sonuna kadar. Yani hani aldatırken erkek yakalanır da ne donu ya falan diyor ya Cem Yılmaz. Öyle dibine kadar inkar. Adam dedi ki tamam dedi o zaman. Bir ay sonra polis gelecek, yüzleşeceksin. Bak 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 olaya bak. Devletin polisi, affedersiniz bir tane sikko, ben sırf o cezayı kabul etmiyorum diye o bana ceza yazan devletin polisi zamanından ayırıp, yani devletin ona verdiği maaşla, devlet sonuçta maaş ödüyor ona o gün çalışması için. O gün maaşını aldığı gün gelecek, benle konfront edecek. Diyecek ki bilmem sen yaptın ben yaptım, hatalıyım, suçlusun falan filan. Burada da arkadaşlar bir tane kural var. Onu da anlatayım bak, bunu da herkes bilmez. Benden size kıyak. Eğer ki ceza yerseniz itiraz edin. Eğer ki itiraz ettiğinizde bir mahkeme tarihi veriyorlar ya, o mahkeme tarihi polise gidiyor tak diye. Polis o gün o mahkemeye gelmek zorunda. Sana diyecek ki hayır ben dün gibi hatırlıyorum, gittin ceza yedin, elimde de proof var. Ben radarla ölçtüm. Polisler böyle duruyor, onların arabalarında radar var. Radarla ölçtüm, sen işte gidiyordun, boom sana girdi. İlk tarih onaylan, hiçbir şey yapmadım dostlar. Hiçbir şey yapmadım. İlk tarih onaylandıktan sonra bekledim bekledim bekledim. O tarihe 3 gün kala, ben zaten Miami'deyim. Zaten gidip de mahkemeye giremem. 3 gün kala aradım. Alo, alo, I got COVID. I can't talk right now. Can we cancel it please? Dedim Covid'im cancel. İptal dedim ya, iptal. Gelemiyorum dedim. İstiyorsanız geleyim dedim yani. Zoom'dan yapalım dedim. Yoksa dedim adamı oradakileri hasta dedim. Hayır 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 dedi. Covid sen Amerika'da pimpirik zaten biliyorsunuz. Hayır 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 Covid sen gelemezsin şöyle böyle falan filan. Eyvallah dedim. Bunlar dedi ki biz seni arayacağız, bir tarih belirleyeceğiz. Polisin uygun olduğu tarihleri arıyorlar beni güya. Arıyor.
Bu arada mahkeme Nisan'ın 24'ündeydi. Arıyor ben diyor ki Mayıs'ın 16'sında olabilir. Yani polis o gün müsaitmiş. Artık görevi yok. Off günü değil falan. Mayıs 16 sabah olabilir diyor mesela. 16 Mayıs mı? Ben Meksika'dayım ya. Ben de 16 Mayıs'ta yokum burada diyorum. Ben diyorum biletlerimi önceden aldım falan filan. Bir daha arıyor. Haziran 2 uygun mu falan filan. Ya ben o tarihte yokum şöyle böyle falan. Kadın en son bir daha aradı. Dedi ki iki tarih verdi bana. Ya Haziran 28 ya Haziran 21. Yanlış hatırlamıyorsam aynen. İkisinden birini dedi seçmek zorundasın. Başka türlü bir seçeneğin yok. Ve dedi seçmezsen dedi direkt yani bu itirazın iptal olacak. Direkt dedi bu sana kilitlenecek. Niye iki tarih veriyor? Demek ki Haziran ayında o ibne polis bana ceza yazan göt oğlanı o günlerde müsait. Yani kafayı takmışlar bana. İlle polis gelecek. Ben niye bir taktik veriyorum dedim. İlk ceza olduğu gün yani atıyorum 24 Mayıs'ta gitti, 24 Haziran'da gitti. İlk başta 24 Nisan diyelim ki mahkeme. Gideceksin, ben suçsuzum. Mayıs'a mı erteledi? O Mayıs zamanı tam birkaç gün kala bir daha ertelediğinizde ikinciye polis gelmiyor diyorlar. Genelde TikTok'ta falan diyen avukatları duydum Amerikalı. Polis gelmez işte, polis gelmeyeceği için ceza düşer falan filan. Meşhurdur bu Amerika'da. Ulan bu ibneler peşimi bırakmıyor. Zaten bir tane cezam var. Dediğim gibi tek 65'lik yerde 100'le gittiğim için girenzi. Şimdi eğer ki 45'lik yerde 65'le gittiğim için bu cezada bana girenzi olursa dostlarım bu sefer benim sigortam bir 5000 dolar daha artacak önümüzdeki 3 yıl boyunca. Ne olacak? 10.000 dolar. Sırf orada gidip guilty dediğim için not guilty diyecektim. Yalvaracaktım. Hakim bey yapmayın özür dilerim şöyle böyle. Beceremedim. Heyecan yaptım. Hakimi dinlemedim. Telefonla oynadım falan filan. İlk başta hatayı zaten hızlı yaparak yaptım. O ayrı bir konu da işte bazen kanımız deli akıyor yani. Bazen gidebiliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Başımıza bu tarz bir mesele geldi dostlarım. Bir cümleden bir kelime hatta ya. Guilty. Bir kelime. Suçluyum. 10.000 dolar. Bir kelime deyince aklıma şey geldi ya şu video. Ulan hocam o gece eve nasıl gittin acaba ya?
Evlenirken bir kere evet diyorsun, dünyan kararıyor, hayatın değişiyor. Medeni hali değişiveriyor mesela.
Hayatın kararıyor abi. Bir kelime hayatı karar. Bir kelime 10.000 dolar sokar. Ceza ne diyor? Hayatı karartmaya yeter sadece bir imza. Videonun sonuna geldik dostlarım. Ocean Drive'dan bu şekilde arabanın içinde video gelsin mi? Instagram'da sordum. Ocean Drive'dan, Miami'den ne tarz videolar istersiniz? Şuradan bir 5 serilik Miami'deyken hazır 10 serilik bir video çekelim. Ocean Drive serimizi de yapmış olalım. Kanal biraz kabuğunu kırsın. Belki ileride kızlar falan filan da dahil olabilir mevzulara. Biliyorsunuz çok güzel hatunlar var Miami'de ama dahil etmemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Emniyet kemerimi bak çıkarıyorum şu andaki mücadeleye devam deyip videoyu kapatayım. Yorumlarınızı bekliyor. Görüşürüz. Demeye çalışıyorum elimden geldiğince. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Emniyet kemerimi bak çıkarıyorum şu andaki mücadeleye devam deyip videoyu kapatayım. Yorumlarınızı bekliyor. Görüşürüz.